Japonlar neden evlerini bu kadar temiz tutabiliyorlar? Hiç merak ettiniz mi? Gizli formülleri, pahalı temizlik ürünleri değil, mutfağınızda bulunan sıradan karbonat. Peki ya size Japonların karbonatla yaptığı ve dünyada çok az kişinin bildiği on beş gizli formülü öğretseydim? Bu formülleri öğrendikten sonra temizlik ürünlerine servet harcamayı bırakacak ve sadece birkaç liralık karbonatla evinizi Japon evleri kadar kusursuz yapabileceksiniz. Japonlar nesillerce bu teknikleri kullanarak hem sağlıklı hem de etkili temizlik yapıyorlar. Videonun sonunda size çok özel bir sürpriz de var. Japon temizlik ustalarının en büyük sırrını paylaşacağım ve bu sırrı çok az insan biliyor. bir. Çamaşır makinesi için detoks formülü. İlk formülümüz çamaşır makinesini temizlemek için kullanılan özel Japon karışımı. Japon ev hanımları ayda bir bu detoks işlemini mutlaka uygularlar. Çamaşır makinesinin deterjan bölmesine yarım su bardağı karbonat koyun. Ana bölmeye de bir su bardağı beyaz sirke ekleyin. Makineyi en sıcak programda boş çalıştırın. Karbonat ve sirke birlikte çalışarak sabun kalıntılarını, kireç birikimlerini ve bakterileri temizliyor. İlk çevrimin yarısında makineyi durdurup bir saat bekletin. Sonra çevrimi tamamlayın ve bir kez daha sadece suyla çalıştırın. Bu işlemden sonra çamaşır makineniz yepyeni gibi temiz olacak ve çamaşırlarınız daha ferah kokacak. Sen evde hangi temizlik işini en zor buluyorsun? Kanala abone olup yoruma yaz. Bu konularda özel formüller paylaşayım. iki. Halı lekelerini anlık çözme formülü. İkinci formülümüz halılardaki taze lekeleri anında çözen Japon karışımı. Taze leke üzerine hemen bol miktarda karbonat döküp bastırın. Karbonat sıvıyı emer ve lekenin halıya işlemesini engeller. on dakika bekledikten sonra karbonatı elektrikli süpürgeyle temizleyin. Hala leke görünüyorsa bir çay bardağı ılık su ile bir yemek kaşığı karbonat karıştırın. Bu çözümü lekenin üzerine dökün ve temiz bezle emmece hareketiyle çıkarın. Asla ovmayın çünkü leke daha derinlere işleyebilir. Bu yöntem şarap, kahve, çay ve meyve suyu lekeleri için mükemmel çalışıyor. Japonlar bu formülü Jutan Soji adıyla anıyor ve her evde mutlaka karbonat bulunduruyorlar. üç. Buzdolabı ferahlatma ve koku giderme formülü. Üçüncü formülümüz buzdolabının hem temizliği hem de kokulardan arındırılması için. Japon ev hanımları bu işlemi haftada bir mutlaka uygularlar. Bir çay bardağı karbonat ile yarım çay bardağı limon suyu karıştırın. Bu karışıma bir tutam tuz ekleyin. Japonlar bu karışıma Reizouko Soji no Himitsu yani buzdolabı temizliğinin sırrı diyorlar. Bu çözümle buzdolabının tüm raflarını, çekmecelerini ve iç duvarlarını silin. Karbonat kokuları nötralize ederken limon antiseptik etki sağlıyor. Tuz ise doğal aşındırıcı görevi görüyor. Temizlik sonrası küçük bir kese karbonatı buzdolabının içinde bırakın. Bu sürekli koku emici görevi görecek. Karbonatı her hafta değiştirmeyi unutmayın. Bu basit yöntemle buzdolabınız hep ferah kokacak.
dört. Japon mutfaklarının altın formülü, karbonat pastası. Dördüncü gizli formülümüz, Japon mutfaklarında nesillerce kullanılan karbonat pastası. Bu pasta her türlü yağ ve kir lekesini çözen mucizevi bir karışım. üç yemek kaşığı karbonat ile bir yemek kaşığı su karıştırarak kıvamlı bir pasta elde edin. Bu pastayı ocak, fırın, mikrodalga ve tezgah temizliğinde kullanabilirsiniz. Japon anneler bu formülü kızlarına mutlaka öğretirler. Pastayı lekeli yüzeye sürün ve on beş dakika bekletin. Karbonat bu sürede yağları yumuşatarak çözünür hale getiriyor. Sonra nemli süngerle dairesel hareketlerle ovun. En inatçı lekeler bile zahmetsizce çıkıyor. Bu formülün en büyük avantajı tamamen doğal olması. Japon kültüründe doğal temizlik çok önemli çünkü yemek hazırlama alanlarında kimyasal kalıntı istemiyorlar. Ayrıca bu pasta cildi tahriş etmiyor ve çocuklar için güvenli. beş. Banyo fayansları için beyazlatıcı karbonat karışımı. Beşinci formülümüz Japon banyolarının her zaman bembeyaz görünmesinin sırrı. Bu özel karışım fayans aralarındaki küfleri ve sararmışlıkları tamamen gideriyor. iki yemek kaşığı karbonatla bir yemek kaşığı sıvı sabun karıştırın. Bu karışıma birkaç damla çay ağacı yağı ekleyin. Japonlar bu formülü Shirokabe yani beyaz duvar formülü olarak adlandırıyor. Karışımı eski diş fırçasıyla fayans aralarına uygulayın. yirmi dakika bekletin ve ardından sıcak suyla durulayın. Karbonat küfleri öldürürken çay ağacı yağı antimikrobiyal etki sağlıyor. Bu formül aynı zamanda duş kabinlerindeki sabun kalıntıları için de mükemmel çalışıyor. Japonlar haftada bir bu işlemi uygulayarak banyolarını hastane temizliğinde tutuyorlar. altı. Gümüş eşyaları parlatma sırrı. Japon karbonat banyosu. Altıncı formülümüz gümüş eşyaları parlatmak için kullanılan geleneksel Japon yöntemi. Bu teknik özellikle çay seremonilerinde kullanılan gümüş eşyalar için geliştirilmiş. Geniş bir kaba sıcak su doldurun ve üç yemek kaşığı karbonat ekleyin. Bu giniroyu yani gümüş suyu olarak biliniyor. Karışımı iyice karıştırıp köpürene kadar bekleyin. Gümüş eşyalarınızı bu banyoda otuz dakika bekletin. Karbonat kimyasal reaksiyon oluşturarak kararmış gümüş oksidi çözüyor. Süre sonunda çıkarıp yumuşak bezle kuruladığınızda eşyalarınız ayna gibi parlayacak. Bu yöntem pahalı gümüş temizleyicilerden çok daha etkili ve güvenli. Japonlar bu formülü yüz yıllardır kullanıyor ve hiçbir gümüş eşyalarının zarar görmediğini görüyorlar. yedi. Ayakkabı temizliği ve koku giderme formülü. Yedinci formülümüz ayakkabıların hem temizliği hem de temiz kokması için. Japonlar ayakkabı hijyenine çok önem verir çünkü evde ayakkabı çıkarma kültürü var. iki yemek kaşığı karbonatla bir çay kaşığı nişasta karıştırın. Bu karışıma birkaç damla nane yağı ekleyin. Japonlar bu karışıma kutsu no soji yani ayakkabı temizliği diyor. Karışımı ayakkabının içine serpin ve gecelik bekletin. Karbonat nemi ve kokuları emerken nişasta yumuşaklık sağlıyor. Nane yağı ise ferahlık katıyor. Sabah karışımı sallayarak çıkarın. Ayakkabılarınız hem temiz hem de ferah kokacak. Bu yöntemi spor ayakkabıları için de rahatlıkla kullanabilirsiniz.
sekiz. Bulaşık makinesi parlatma formülü. sekizinci formülümüz bulaşık makinesini iç temizliği için. Japonlar bulaşık makinesinin sadece bulaşık yıkamakla kalmayıp kendi temizliğini de yapmak gerektiğine inanırlar. Bulaşık makinesinin en alt sepetine iki çay bardağı karbonat serpin, üst sepete de beyaz sirke dolu bir kase yerleştirin. Bu ikili Shokki Araiki Soji formülü olarak bilinir. Makineyi en uzun ve en sıcak programda çalıştırın. Buhar halindeki sirke üst kısımları temizlerken karbonat alt kısımlardaki yağ ve kir birikimlerini çözüyor. Bu işlem makineyi dezenfekte de ediyor. Çevrim tamamlandıktan sonra makineyi açık bırakıp kurumasını bekleyin. Bu işlemi ayda bir uyguladığınızda bulaşık makinenizin ömrü önemli ölçüde uzuyor ve daha verimli çalışıyor. dokuzda Japon cam temizliği, şeffaf mükemmellik formülü. Dokuzuncu formülümüz cam yüzeyleri çizgisiz temizlemek için kullanılan geleneksel Japon yöntemi. Bu formül özellikle shoji panel camları için geliştirilmiş. iki çay bardağı ılık su ile bir yemek kaşığı karbonat ve birkaç damla beyaz sirke karıştırın. Bu karışıma Japonlar Garasumigaki yani cam parlatma karışımı diyor. Çözümü cam yüzeye sprey edin ve mikrofiber bezle dairesel hareketlerle temizleyin. Son aşamada yukarıdan aşağıya dikey hareketlerle silin. Karbonat mineralleri çözerken çizgi oluşmasını da engelliyor. Bu formül pencereler, aynalar, cam kapılar ve vitrinler için mükemmel çalışıyor. Japonlar bu yöntemi kullanarak camlarını kristal berraklığında tutuyorlar. Abone olduysanız Japon temizlik sırlarını anlatmaya devam ediyoruz. on. Ağır koku giderme. Karbonat bomba formülü. onuncu formülümüz çok güçlü kokularla başa çıkmak için. Bu özel karışım sigara, balık, kızartma gibi inatçı kokuları tamamen yok ediyor. üç yemek kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı aktif kömür tozu ve birkaç damla lavanta yağı karıştırın. Bu güçlü karışıma Japonlar Kyoretuna Niyoi Taiji yani güçlü koku savaşı diyor. Karışımı küçük kaselere koyup kokunun yoğun olduğu alanlara yerleştirin. Gecelik bekletin. Karbonat ve aktif kömür ikili güç oluşturarak havadaki koku moleküllerini yakalıyor. Sabah kaseleri toplayın ve pencereyi açıp havalandırın. Bu yöntem sigara içilen odalarda, balık pişirilen mutfaklarda ve evcil hayvan odalarında mucizevi sonuçlar veriyor. on bir. Metal eşya parlatma. Japonların asırlık sırrı. on birinci formülümüz metal eşyaları parlatmak için kullanılan kadim Japon tekniği. Bu yöntem özellikle çay seremonisinde kullanılan metal eşyalar için geliştirilmiş. iki yemek kaşığı karbonat ile bir yemek kaşığı tuz karıştırın. Bu karışıma birkaç damla zeytinyağı ekleyerek pasta kıvamına getirin. Japonlar bu karışıma Kinzoku Migaki diyor. Pastayı yumuşak bezle metal yüzeye uygulayın ve dairesel hareketlerle ovun.
Karbonat oksitlenmeleri giderirken tuz doğal aşındırıcı etki sağlıyor. Zeytinyağı ise koruyucu tabaka oluşturuyor. İşlem sonunda temiz bezle silin ve kuru bezle parlatın. Bu formül çelik, gümüş, pirinç ve bakır eşyalar için güvenle kullanılabilir. Sonuç profesyonel polisaj kadar mükemmel. on iki. Tuvalet temizliği, hijyen garantili formül. on ikinci formülümüz tuvaletleri derin temizlemek için. Japon ev hanımları bu formülü Benki Soji no Ogi yani tuvalet temizliğinin sanatı olarak görürler. Yarım çay bardağı karbonatla çeyrek çay bardağı sitrik asit karıştırın. Bu karışıma birkaç damla çay ağacı yağı ekleyin. Karışım köpürmeye başladığında hemen tuvalete dökün. on beş dakika bekletin ki karışım kireç birikimlerini ve bakterileri çözebilsin. Sonra fırçayla ovalayın ve suyu çekin. Bu formül hem temizliyor, hem dezenfekte ediyor, hem de koku gideriyor. Bu yöntem tuvalet kenarındaki sarı lekeler ve kireç birikimi için özellikle etkili. Haftada bir uyguladığınızda tuvaletiniz hastane temizliğinde kalacak. on üç. Karbonatla halı köpük temizliği. on üçüncü formülümüz halıları köpük sistemle temizlemek için. Bu yöntem Japon evlerindeki kalın tatami ve halılar için geliştirilmiş. Bir su bardağı karbonatla yarım su bardağı sıvı sabun karıştırın. Yavaş yavaş su ekleyerek köpüklü kıvam elde edin. Bu köpüklü karışıma Jutanawa Soji diyorlar. Köpüğü halının tüm yüzeyine spatula ile yayın ve otuz dakika bekletin. Köpük halının derinliklerindeki kirleri çıkarıyor ve lifler arasında biriken tozları çözüyor. Süre sonunda elektrikli süpürgeyle köpüğü temizleyin. Halınız hem temiz hem de yumuşacık olacak. Bu yöntem özellikle çocuklu evlerde çok tercih ediliyor çünkü tamamen doğal. on dört. Mikrodalga derinlemesine temizlik formülü. on dördüncü formül, mikrodalga fırınlarını derin temizlemek için. Bu yöntem Japon mutfaklarında Denshirenji no Kanzen Soji olarak biliniyor. Mikrodalga, güvenli kaseye iki su bardağı su, üç yemek kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı limon suyu karıştırın. Karışımı beş dakika yüksek güçte çalıştırın. Süre bittiğinde keseyi çıkarmayın. on dakika daha buharın etki etmesini bekleyin. Bu sürede buhar en inatçı lekeleri bile yumuşatacak. Sonra keseyi çıkarıp içerisini nemli bezle silin. Tüm lekeler zahmetsizce çıkacak ve mikrodalganız mis gibi kokacak. on beş. Tatami matlarında mucizevi karbonat formülü. Son formülümüz Japon evlerinin vazgeçilmez parçası olan tatami matlarını temizlemek için. Japonlar tatami matlarını sadece süpürmekle yetinmezler, karbonatla özel bir işlem uygularlar. Bir çay bardağı karbonatı ince bir elek yardımıyla tatami üzerine eşit şekilde serpin. otuz dakika bekletin ki karbonat nemi ve kokuları emersin. Bu süre zarfında karbonat tataminin derinliklerindeki bakterileri ve mikroorganizmaları da etkisiz hale getiriyor. Süre sonunda karbonatı elektrikli süpürgeyle temizleyin. Bu işlemi ayda iki kez uygulayan Japon aileler tatami matlarının ömrünü iki katına çıkarıyor. Karbonat aynı zamanda e, doğal böcek kovucu görevi de görüyor. Bu yöntem halı ve kilimler için de mükemmel çalışıyor.
Özellikle evcil hayvan sahibi aileler için bu formül gerçek bir hayat kurtarıcı. Karbonat kokuları emip tüylerin yumuşak kalmasını sağlıyor. Bonus ipucu. Japon temizlik ustalarının en büyük sırrı. Şimdi size söz verdiğim en özel sırrı veriyorum. Japon temizlik ustaları karbonatı sadece temizlik için değil, pozitif enerji yaratmak için de kullanıyorlar. Evin dört köşesine birer tutam karbonat koyup Ie no enerugi o kiyomeru, yani evin enerjisini temizleme ritüeli yapıyorlar. Bu hem fiziksel hem de ruhsal temizlik sağlıyor. Bu geleneksel inanca göre karbonat sadece kirli temizlemekle kalmıyor, aynı zamanda negatif enerjiyi de emiyor. Hafta sonları bu ritüeli uygulayarak hem evinizi hem ruhunuzu temizleyebilirsiniz. Yani Japonların karbonat felsefesi ve yaşam tarzı. Japonların karbonat kullanımı sadece temizlik değil, yaşam felsefesidir. Mono no aware, yani eşyalara saygı kavramı gereğince doğal yöntemlerle temizlik yapıyorlar. Bu on beş formül nesillerce aktarılan bilgelik ve deneyimin ürünü. Modern temizlik ürünleri kadar etkili ama çok daha güvenli ve ekonomik. Japon ev hanımları bu formülleri annelerinden öğrenip kızlarına aktarıyorlar. Karbonatın çok yönlü kullanımı Japon minimalizm anlayışına da uyuyor. Tek bir üründe birden fazla çözüm bularak hem yer tasarrufu hem de ekonomi sağlıyorlar. Uygulama ipuçları ve önemli notlar. Bu formülleri uygularken Japon titizliğini örnek alın. Her işlemi tam zamanında ve doğru ölçülerde yapın. Japonlar temizlikte acele etmez. Her aşamayı sabırla gerçekleştirirler. Karbonat kalitesi çok önemli. Yemeklik karbonat kullanın ve nemli yerlerden uzak tutun. Japonlar karbonatı cam kavanozlarda saklar ve etiketlerle tarih belirtirler. Bu formülleri düzenli olarak uygulamak en büyük sır. Japonlar temizliği rutinin ayrılmaz parçası olarak görür ve hiç aksatmazlar. Artık Japonların karbonatla yaptığı on beş gizli formülü biliyorsunuz. Bu teknikleri sistematik olarak uyguladığınızda eviniz Japon evleri kadar temiz ve düzenli olacak. Bu formüllerin hepsini aynı anda uygulamaya çalışmayın. Her hafta iki üç formül seçerek başlayın ve yavaş yavaş rutininize dahil edin. Unutmayın, Japonlar temizliği sadece mecburiyet değil, sanat olarak görüyorlar. Bu bakış açısıyla yaklaştığınızda temizlik size zevk vermeye başlayacak. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.